Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E B A şifresi nasıl alınır bundan bahsedeceğim. E B A şifremizi aldıktan sonra E B A'ya giriş nasıl yapılır bunu da göstereceğim. Öncelikle ben bu işlemlerin tamamını bilgisayarda yapıyorum. Cep telefonunda da aynı şekilde hiçbir farkı yok. Sadece cep telefonunda internet tarayıcısından e b a nokta gov nokta t r'ye girmeniz yeterli. Öncelikle E B A'ya giriş çok basit. Hemen en temelden başlayalım. Bir Google'a girdiniz diyelim. Google sayfası karşınıza çıktı. Buraya direkt E B A yazarak giriş sağlayabilirsiniz. Şuraya E B A'ya tıklayarak. Fakat bu çok uzun sürüyor. Yani Google'da aratıp üstüne bastığınız zaman dönüyor da dönüyor. Açılmıyor. Bakın burada da açılmadı. Ben ne yaptım sonra? Bunu ya yeni bir sekmede açın. Kontrol tuşuyla beraber basarak. Şu şekilde ya da sağ tıklayın. Yeni sekmede aç deyin. Şöyle gelsin, böyle açılsın. Daha hızlı açılıyor. Veya gelin bunların hepsini kapatın. Bakın açıldı şu an. Artık şu an yoğunluk var ya, koronavirüsü sebebiyle okullar tatil oldu. Tamamen neye geçildi? Hani internet üzerinden bir eğitim sistemine geçilmeye çalışılıyor. Ve E B A demek elektronik bilişim ağı demek. Türkiye'nin elektronik bilişim dijital platformu diye yeni uygulamaya giren bir sistem. Çok öncesinde olmalı, olması gereken bir sistem. Yıllardan beri, hani belki ben liseyi, ilkokulu bitireli on beş yirmi sene olmuştu. on sene oldu belki liseyi bitireli. Hani bunun olmasını çok istiyordum. Çok da güzel bir şey oldu. Çünkü yedi yirmi dört eğitim alabiliyorsunuz. Çok faydalı bir platform. Buradan bunu yapan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunu, bu çok güzel bir sistem. Buna nasıl kayıt olacağız? Öncelikle bakın giriş butonu var. Eğer şifreniz ve kullanıcı adınız varsa direkt buraya giriş yap-, giriş diyerek giriş yapabilirsiniz. Aslında bu giriş butonuna basılmıyor da burası giriş sistemini gösteriyor. Öğretmenseniz öğretmene, öğrenciyseniz öğrenciye, veliyseniz veli üzerinden giriş yapabilirsiniz. Biz burada öğrenci arkadaşlar üzerinden gidelim. Sistemi kullanacak herkes öğrenci olduğunu düşünüyorum. Yani bu sistemi kullanacaklar öğrenciler. Gelip burada öğrencinin üstüne tıklıyorum. Yani şu öğrenci üstüne tıklayacağız. Telefon olur, tablet olur veya bilgisayar olur. Ben şu an bilgisayardan yapıyorum bu işlemleri. Telefondan nasıl yapılır? Bunun için de ayrıca video çekeceğim. Kanalda bulabilirsiniz. Öğrencinin üstüne tıkladım. Şu an girmeye çalışıyor. Biraz yavaş olabilir. Çünkü şu an bir yoğunluk var. Karşımıza böyle bir ekran gelecek. Buraya T C kimlik numaramızı, buraya şifremizi girerek giriş yapacağız. Fakat sizin T C kimlik numaranız var. Herkes biliyor tabii. Şifreniz yok. Ne yapacaksınız? E B A hesabınız yoktur muhtemelen. Tabii şifrenizi de unutmuş olabilirsiniz. Şifreyi unutuma tıklayıp yeni şifre alabilirsiniz. Fakat bizim hiç hesabımız yok olduğunu varsayarsak nasıl hesap alacağımı yok. Bir de şifremi, şifrenin hesabınız var. Şifrenizi unuttunuz. Bunu da yine kanalda farklı bir videoda anlatacağım. Bu videoda anlatmayacağım. Çünkü videonun ismi E B A hesabı nasıl oluşturulur. Şifrem yok. Evet yok. E B A hesabımda yok. E B A hesabı oluştura tıklıyorum. Yine bu dönecek de dönecek. Çünkü şu an bir yoğunluk var. Sunucular karşımıza gelen ekran bu. Hatta biraz şöyle zoom yapalım. Belki videoyu Ufak ekranlardan izlemeye çalışan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardır. Biraz daha zoomlayalım. Tamam. Gayet yeterli diye. Zoomlanmamış halde böyle biraz yakınlaşacağım şimdi. Şimdi E B A hesabı oluşturmak için bilmemiz gereken şeyler. Birincisi şuradaki güvenlik kodunu şuraya yazacağız. Şu alt kısma. kırk dokuz elli bir. Bunu zaten hepimiz yazabiliriz yukarıdaki güvenlik kodunu. Buraya T C numarası yazmamız gerekiyor. T C numaranız neyse ona gireceksiniz. Ben burada birazdan kendi T C numaramı gireceğim de. T C numarası dediğimiz şey on bir hanelidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani on bir karakterli olacak. Fazla girerseniz zaten izin vermez muhtemelen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın on birden sonra karaktere zaten izin vermiyor. T C numaranızı düzgünce girin. Gerekiyorsa yanlış gireceğinizi düşünüyorsanız T C numaranızı buraya yazın. Atıyorum şu şekilde. on bir karakterli her neyse. Gelin sonra buraya yapıştırın. Yani şunu silin, buraya yapıştırın. Böyle kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Ben genelde böyle yaparım. Atıyorum bilmiyorsanız şuraya artık yazın hepsini. Şöyle on bir karakterli T C'nizi buraya yapıştırın. Aynı şey tüm hepsi için geçerli. Öğrenci numarası için de geçerli. Çünkü burada görünmüyor. Ben şimdi buraya hem T C'mi hem öğrenci numaramı yazacağım. Şimdi geldik hani en zor kısma. T C'ye girersiniz. Sıkıntı yok. Çok hata almamak için önce şuraya girin ya da bir not defteri açın bilgisayarınıza. Bilgisayarınızda şöyle bir not defteri açın. Buraya girin önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diyelim. Şöyle bir T C numarası olduğunu düşünün. kontrol C, kontrol V ile yapıştırın. Öğrenci numaranızı girin artık neyse. Daha sonra tamam. Öğrenci numaranızı da doğru girdiniz. Şöyle bir, iki, üç yapalım onu da. Nüfus cüzdanı seri no. Ben burada aslında birazdan şimdi kendi bir, bir e, yeğenimin hesabını açacağım aslında birazdan. Yeğenimin kendi bilgilerine gireceğim birazdan buraya. Tabii gözükmesin diye size öğretmek amaçlı sallamasyon değerler yazdım oraya. Nüfus cüzdanı seri no. Öncelikle e, kimliğinizi bulun. Ya annenizdedir ya babanızdadır ya da siz bulursunuz artık kimliğinizi. Kimliğiniz eğer eski kimlikse, yeni kimlikse bunlarda farklılık gösteriyor. Öncelikle yeni kimliklerin hangi numara yazacağınızı göstereyim. Yeni kimlikte çok kolay. Seri numarası diye üstünde yazıyor. Şimdi ben yeni kimlikte size seri numarasının şu kısımda olduğunu göstermek için bu kimliği internette buldum. Hani e, Google'da aratarak buldum. Yani bu, ki, bu yeni bir kimlik modeli. Örnek kimlik. Bakın seri numarası diye kısım bu. Buradaki numarayı düzgün bir şekilde geleceksiniz. Şurada seri numarası yazan alana yazacaksınız. Bu kadar yeterli. Daha sonra giriş diyeceksiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Benim kimliğim yeni kimlik çünkü. Yeğenimin kimliği yeni kimlik olduğu için buraya. Tamam, yeni kimlikte kolay diyeceksiniz. Eski kimlikte nasıl oluyor? Yeni kimlikte bu arada şunu hata yapmayın bakın. Sayın buradaki karakterleri. Yanlış olmasın. Hatta dediğim gibi not defterine yazın önce. Bakın şu kısım. İlk dört kaç karaktermiş? Şurası beş karakter. Şurası da dört karakter. dokuz karakterliymiş seri numarası.
Yani seri numarası dediğimiz kısım kısacası şu kısım. Şöyle gösterelim. Şimdi eski kimliklerde nasıl oluyor? Eski kimliklerde seri, seri ve no ayrı. Seri ve no'yu birleşik yazmanız gerekiyor. Veya cilt no'yu kullanmanız gerekiyor. Yeni kimliklerde çok basitti. Seri ve no birleşik olduğu için direkt şunu yazmamız yeterli oldu. Seri no'yu. Eski kimliklerde de olay şöyle. Bakın seri kısmı burada. Seri kısmı burada. Hatta onu kırmızı yapalım da olsun. Seri kısmı buraya yazılmış. No kısmı da buraya yazılmış. Biz bunu peki nasıl yapacağız? Birleşik yazacağız. Veya hepsini ayrı ayrı deneyin. Y sıfır yedi. Ama benim bildiğim kadarıyla şöyle yazılıyor bu da. Geleceksiniz Y sıfır yedi on bir on bir otuz iki pardon on bir otuz iki yirmi üç. Bu şekilde. Bu kaç karakterliymiş bunu da sayalım. O dokuz karakterliydi hatırladığınız gibi üzere. Bunu da şöyle sayacak olursak şuradan bir kalem alalım. üç, altı, bu da dokuz karakterli. Gördüğünüz gibi tam dokuz karaktere denk geldi. Bunu ne yapıyorsunuz? Tekrardan oradaki şu kısmı yapıştırıyorsunuz. O dokuz karakterli seri no kısmını. Yani şu kısmı şöyle alıyorsunuz. Veya demiş ki bize burada cilt no da kullanabilirsiniz demiş. Cilt no kullanabiliriz veya cilt no. Cilt no da yine eski kimliklerde var. Onu da göstereyim. Burada bakın aslında daha net bir şekilde gösterilmiş. Şu kısım var ya, cilt no şu kısım aslında. Ee, şurada gördüğünüz üzere cilt no burası. Şurası seri numaramızdı. Şurası T C numarası. Şurası doğum yeri. Eğer bunlardan sorulursa. Yani burada hepsini görebilirsiniz. Burada videoyu durdurup e, neyin ne olduğunu daha net anlayabilirsiniz. T C numaramız, seri no, bunlar birleşik yazılıyordu. Veya şuradaki cilt no'yu kullanıyoruz. Veya dediği için ya şu numarayı kullanacağız ya da şu iki numarayı kullanacağız. Evet, buraya eski kimlik koydum bir tane arkalı önlü. Şurada bir seri numarası yazdığını söylemiştim. Şuradaki karakteri ve şuradaki karakterleri birleştirip kullanıyorsunuz veya şuradaki cilt no yazan kısmı kullanıyorsunuz. Yani bu da bu şekilde. Anlamışsınızdır herhalde. Cilt no şuradaki yazan kısım. Başında sıfır varsa cilt no'yu eğer hata alırsanız başındaki sıfırı silin, öyle deneyin. Şimdi biz bilgilerimizi doldurmaya başlayalım doğru bir şekilde. Öncelikle şunu sileyim, şunu da sileyim. T C numaramızı girdim. Yeni kimlik olduğu için yeni kimlikteki seri numarasını gireceğim. Okul numarasını gireyim buraya. Okul numaramızı girdim. Yeni kimlik olduğu için seri numarayı girdim ve giriş yap butonuna tıklıyorum. Şöyle bir uyarı verdi. Şunu hiçbir zaman diyeyim, buna gerek yok. Eğer biraz uzun sürerse sabırla bekleyin veya akşam geç saatlerde deneyin. Sisteme çok kişi girmeye çalışırsa o zaman zorlanırsınız. Şimdi buraya bir şifre gireceğim.
Buraya şifremizi girdim ve unutmayacağınız bir şifre girin buralara. Çünkü neden? Ee, yarın bir gün sürekli bunu kullanacaksınız. Unutunca tekrar şifre almakla uğraşmayın. Yeni şifremizi girdim. Kopyala yapıştır yaptım. Bir yere yazdım. Yanlış girmemek adına. Buraya e, öğrencinin veya velinin, velinin e, posta adresini gireceğim. Çünkü öğrencinin yaşı küçük. Buraya da velinin cep telefonu numarasını gireceğim. Bunlar eğer şifrenizi unutursanız şifrenizi sıfırlamak amaçlı kullanacağınız e-mail ve telefon bilgisi. İsteğe bağlı şifre hatırlatma amaçlı kullanılacaktır. Cep telefonunuza göndereceğiniz kodu tek kullanım giriş şifresi için aktivasyonda da kullanabilirsiniz diyor. Aynı zamanda profil ekranında da bu bilgilerin güncellenmesi ve doğrulanması sağlanacaktır deniliyor. Ben bilgilerimi gireceğim şimdi buraya ve şifre oluştur diyeceğim. Bu şekilde bilgilerimizi girdikten sonra ben Gmail kullanıyorum. Telefon numarasına girdim. Şifre oluştur butonuna basıyorum. Şifreyi oluştura bastım. E B A hesabı ve ile giriş şifre başarılı. Şifreniz başarılı şekilde oluştu. Yeni belirleyeceğiniz şifreniz ile giriş yapabilirsiniz diyor. E B A'ya gir butonuna tıklayıp giriş yap. Bekleyeceğiz. Ekrana atacak bizi. Bakın bu sayfaya geldik. Yeni hesabı yeni oluşturduğumuz için, bu arada bu bir duyuru varmış. Hesabı yeni oluşturduğumuz için otomatik bizi bağladı. Şu an hesabımız açık. Sayfama gidip kendimizle ilgili bilgileri görebiliriz. Burada ee, yine duyurular vesaire her şeye ulaşabiliriz. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Öğrenciler umarım bunu faydalı bir şekilde istifade edebilirler. Bizim zamanımızda yoktu. Ben böyle şeyleri çok beğeniyorum. Çünkü yedi yirmi dört istediğiniz zaman ulaşabiliyorsunuz. Eğitim her yerde. Çok teşekkür ederim bu sistemi yapanların ellerine sağlık. Biz şimdi sayfam kısmına gelelim bakalım neler var. Sayfam butonuna tıkladım. Yönlendirmesini bekliyorum. Sistem biraz yavaş. Eminim yakın zamanda hızlandıracaklar. Şimdi ben açılmasını bekliyorum sistemin. Bu arada altı aldım. Ee, direkt karşımıza bilgiler çıkmasın diye. Koronavirüsü sebebiyle hani evden dışarı çıkmamamız bizim için daha olumlu. Tabii evden dışarı çıkmamak demeyelim de insanların olduğu bölgeye ve insanların toplu halde bulunduğu, kendimize virüs bulaşacak bölgelere çıkmamamız önemli. Ee, burada sistemlerin yavaş çalışmasının sebebi de beklenmedik bir olay. Koronavirüsü şu an beklenmeyen, beklenmedik bir olaydı. O yüzden birden böyle bir sisteme geçildi ve sistemler gelen trafiği kaldıramıyor. Ve bunu e, bir DDoS atak gibi algılıyor. Yani sistemler çöküyor bu yüzden. Yakın zamanda e, yeni cihazlar, sunucular koyup destekleyeceklerdir. Şu an hala dönüyor hatta. Bu arada ben size E B A'nın diğer giriş sayfasını göstereyim. O da bu şekilde. Açılsın bizim arka planda. E B A'yı nasıl zaten e, hesap açılır, şifre alınır anlattım az önce. Burada bakın öğretmen, öğrenci, veli girişleri var. Hesap açmak için E-Devlet üzerinden de giriş yapılabiliyor. E B A koduyla da giriş yapılıyor. Biz öğrenci hesabıyla yapacağız çünkü öğrenciyiz yani. E B A'ya kare kodu ile de girilebiliyormuş. Öğrenci hesabıyla bir giriş yapmaya tekrar deneyelim bakalım. Farklı bir sayfa. Öğrenci deyip E B A'ya tıklıyoruz, pardon. Buradan öğrenciyi seçip buradan E B A'ya tıklıyoruz.
Arka planda hesap hala açılacak ya. Boş geçmesin diye bir şeyler göstereyim. Bakın bu sayfaya yönlendirdi. Burada zaten hesabım açık, direkt geldi. Şuraya tıklayarak kendimle hesabımla ilgili bilgileri görebilirim. Şöyle uzaklaşalım bakalım daha nasıl gösteriyor. Dersler sayfam, akademik destek, mesleki gelişim, sizlerden haberler. Koronavirüs ile ilgili bilgilendirmeler varmış. Siber güvenlik portalı. Bayağı güzel. Burada hani günün nedeni, günün doğrusu, günün sözü. Bu sistemi var ya, sürekli bilgisayarınıza, tabletinize, telefonunuza açık tutabilirsiniz. Fatih projesi varmış. En iyi şekilde istifade etmek. Evet, size özel sayfanızda bu şekilde. Ben burada tabii isimleri gizledim. Ee, burada sayfam E B A portfolyo varmış. Dersler, kütüphane, çalışmalarım, takvim. Tabii burada çoğu şey şu anlık yüklenmemiş olabilir. Bunlar zamanla yüklenecek. Çünkü daha yeni geçildi bu sisteme. Eksikler olabilir. Zamanla her tarafa dolacaktır diye düşünüyorum. Dersler vesaire, notlar. Bunlar öğretmenler, öğrenciler aktif şekilde kullandıkça yenilenecektir. Dersler zaten burada görünüyor. Müzik vesaire takviminiz var. Yani genel olarak gayet güzel bir sistem yapmışlar. Daha da geliştireceklerine inanıyorum. Şöyle E B A logosunun üstüne tıklayarak E B A ana sayfasına dönebilirsiniz. Şurada mesajlarınıza bakabilirsiniz. Bildirimlerinize bakabilirsiniz. İşte E B A'da böyle bir sistem, umarım giriş yapmayı ve kayıt olmayı başarmışsınız.